Var. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir aydır neredeyim? Hiç sormayın. Tekirdağ'a gitmiştim. Şimdi size Real Madrid, neyse sürpriz olsun. Hemen. Bir dakika. Real Madrid'e girip yapın. Ben de bunu yeni fark ettim. Arda Güler Real Madrid'e transfer olunca. Hemen bir dakika. Hemen bir saniye. Hadi ya, internetim çekmiyor. Aha, buralarımı. Evet bu. Şimdi buradan kenar geçiyoruz. Bakın arkadaşlar, Valverde ne çekiyor. Nah çekiyor ya. Valverde yapma ya. Arkada da Arda Güler. Bu kadar. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi kendinize iyi bakın. Yarın video geliyor. Goodbye.